Merhaba sevgili anneler. Bugün çok basit bir oyun kurdum. Ee, kovaların içine tıraş köpüğü sıktım. Bazı ekipmanlar koydum. Kaşık, küçük kaseler. Ee, tamamen duysal bir oyun hazırladım. Vakit geçirmeleri için. Bu şekilde basit oyunlar kurabilirsiniz. Ne oldu Emre? Eller o. Çoraplar, eller. Her şey gitti. Güzel mi Emreciğim?
Değil mi?
Güzel mi Aslı'cığım?
Güzel güzel.
Aa, Emre güzel mi?
Güzel.